Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane video çektim fakat videonun sesi gitmiyormuş. Videoya başladıktan sonra fark ettim. O maçta da mağlubiyet almıştık zaten. Küçük bir bayram molası sonrasında tekrardan sizlerle videolarımıza devam edelim. O da çok yakın bir maçtı böyle. Zaten sesle ilgileneyim derken ara ara böyle oyunun fokusundan da koptum. Bayağı sıkıntılı bir maç oldu. Şimdi artık sesimin gittiğinden de emin olaraktan oyuna başlayalım bakalım. Şampiyon 2'deyiz. Şöyle küçük bir kesmem lazım o topu. Onu keseceklerdir. Bunu da kesecektir hatta. Hatta benim için biraz tehlikeli bir top. Şu tarafa doğru bırakmam lazım onu. Bizim çocuğa güvenmek zorundayım orada. Bunu da aslında biraz kontrollü yapacaktım ama pek istediğim gibi de olmadı. Şunu şöyle keselim. Aha, çok güzel. Bizim çocuk atacaktır bunu. Bıraktım direkt. Pingim neden bilmiyorum. İlk oynadığım maçta da bayağı yükseklerdeydi. Şu an sanırım serverlarla alakalı mı ne 170 ms civarında oynuyorum. Bir önceki maçta da bayağı 150 oynadım. Oyunu çok ciddi etkilemişti. Aşırı bir lag yapıyordu. Umarım bu maç biraz sıkıntı çektirtmez bize. Çünkü şu lag olayı birazcık sıkıntı. Bunu bırakalım. Şunu aslında bana salabilirdi. Arkasında olduğumu biliyordu gayet orada ama. Şu topu ilerletelim. Önümüze kalmadı. Direkt hemen arkasına geçmem lazım. Herhangi bir ihtimale karşı. Devam etmeliydi ama devam etmedi çocuk. Çok ilginç. Hemen keselim. Bir tur daha kesecekler. Bir tane daha deneyeceğim böyle. Bizim çocuk çok yanlış yerde girdi orada. Orada benim devam edebileceğim kadar devam edeceğimi tahmin etmesi lazımdı. Şuna dokunmam lazım dedim ama çocuk çok ters bir vuruş attı orada. Yani arkadan adam atlayacaktı o topa girmesem. Şurada. Şu aşağıda olan Swift olan. O yüzden bunu direkt kesmem gerekiyordu kenara doğru. Diğer adam da vurunca birden bir hızlandı top. Şu an 2-0'da güzel gidiyoruz. Fena değil bizim için. Şu an rahat gidiyor yani maç. Ama gene de tedbiri elden bırakmamak lazım. Çünkü birden her şey değişebiliyor.
O vuracaktır. Boost olmadığı için. Güzel bir denemeydi. Bizim çocuk da bırakacağını zannetmiyorum onu. Çok güzel. Hata yapmadı. Ben şimdi şu adama doğru gitsem mi diyecektim de. Yok, istediğim gibi olmadı. Şöyle bizim adama çok güzel pas oldu. Hem bir adamı patlattık hem de iyi bir pas çıkartmış olduk. Şu an sert bir şut gelebilirdi. Bizimki güzel blok koydu. Şurada şimdi heyecan yapacaklardır bir. Çok küçük dokunup bırakacağım şöyle. Helal. Çünkü adamın beklediği yeri de gördüm. Beklediğim... Şimdi şurada tam uçtuğum sırada adamımı takip ettim orada. Baktım durdu. Atacağım yeri bekledi yani direkt ve çok güzel yerde bekledi. Helal olsun çocuğa. Güzel bir takiple 3. golü de atarak güzel bir oyun çıkartmış olduk. Şu ping farkı birazcık evet sıkıntı oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi gene bir artı 24 verdi Allah'tan, güzel oldu. Bir önceki maçta talihsiz olmasaydı. Çok yakın ortada, yani böyle bir rahat bir maç değildi. Bayağı bir ortada bir maçtı. Karşıda da sanırım bir tane Elobust vardı. Bayağı sağlam oynayan bir arkadaş vardı karşıda. Bizim çocuk da kötü oynamadı. Güzel bir oyun çıkarttı ama adam gerçekten o kadar çok tryhard oynadı ki böyle aşırı chase'leyerek, yani kendi adamını chase'leyerek. O yüzden çok fazla bir şey yapamadık. Talihsiz bir gol yedik yani. Hiç böyle olmayacak yere çarpıp oradan oraya gidip uzatmada bir gol yiyerek verdik. Daha sert vurabilirdim onu aslında ama niye vurmadım bilmiyorum. Bizimkine bırakayım. Duvar alıp götürecektim ama baktım geliyor. Bıraktım orada mecbur. Kendi adamınızı bu yüzden takip etmeniz gerekiyor. Eğer ki takip etmezseniz bazı pozisyonlarda çok kötü kalabilirsiniz. Adama gidecektim orada. Bunu yeme ihtimalimiz belki olabilir. Allah'tan ki çok şey yapmadı, böyle fazla zorlamadı. Biraz boostum olsaydı deneyecektim ama maalesef fazla boostum olmadığı için deneyemedim. Şunu direkt şöyle zorlayabilirim. En fazla bizim adama gider dedim ama biraz korkak oynadı.
Valla göremiyorum. Direkten mi döndü, kaleciden mi? Fark edemedim orasını. Buna çıkmayacağım. Adam çok avantajlı. Oo. Buna atlaması lazım. Çok öne gitti adam. Orada zaten hani şu atladığımda fark etmesi lazımdı o pozisyonu kötüye gittiğini. Neden bilmiyorum. Dümdüz ileri gitti adam. Direkt rotasyon yapıp shift'le dönüp kaleye dönmesi lazımdı. Orada bir an herhalde gözünden mi kaçtı pozisyon, ne oldu? Göremedim. Bu çok avantajsız bize. Adamın boost'a gittiği için. <laughs> Orada biraz akıl oyunu yapmam gerekiyordu ya. Bilerek sanki topu kaldıracakmış gibi yaptım orada. Şurada vurdum ya. Şurada aslında vuracağımı falan düşündü o. O yüzden mecbur bir hamle yapmak zorunda kaldı. Şimdi avantajlı. Bir tane de sert vuracak şöyle. Yapma aman. Vallahi biraz böyle hesap kitap vuruşu oldu yani, öyle söyleyeyim ona. Oo, bana geliyor ve güzel geliyor. Az daha boostum olsaydı, bir tık daha dokunsaydım sanırım. 100 yerine 200 boost falan. Güzel iş yapabilirdik orada. Şimdi buna dikkat etmem lazım. Yine güzel top bıraktılar. İki oldu, böyle iyi toplar salıyorlar aslında ama ikisini de, yani birini birazcık zorladım da ikincisi bu kötüydü. Bunu biraz daha iyi kontrol edebilirdim orada. Bunu gene sert atacağım. Bunu banklemek zorundayım. Biraz ters olacak. Yetişemeyebilirim ona yüksek ihtimal. Bizimkinin girdiği risk aslında güzel sekti önüne ama şurada vuramadığı için topu mislediğinden dolayı gol yedik orada. Buna benim yapacak bir şeyim yoktu. Yani orada mislememesi gerekiyordu. Şöyle vurmak zorundayım ona. Kötü de olsa. Benim hemen şu boost'a dönmem lazım. Güzel. Kötü vurdu. Daha süremiz var hala.
Bizim adam ortayı bekledi orada ama o pozisyonda orta çıkmayacağını aslında tahmin etmesi lazımdı birazcık. Şuna giremem. Oy, ben tavana vuracak diye düşünmüştüm onu. Şuna şöyle yapalım. O kesecek mi? Yok, kesmedi. Bir tane daha şöyle zorlayalım. Bu da bizim o tarafa çok kötü sekiyor şu an. Buna her ihtimale karşı. Double'ı var mı? Yokmuş. Bizimkinin biraz koşu yoluna tarzında olsa da biraz zorladık orayı. Daha boostum istedim ya. Tam çıkıyordu böyle. Güzel blok koydu orada. Bunu direkt hemen şöyle pozisyon almam lazım. Bir tane de şöyle yapsam pinçlenmedi top ama. Şuna hızlı orta denedim. Bu sefer kaçırmadı. Güzel oldu. Adam çok çizgiden geliyordu. Korktum yani. Şurada bayağı bir çizgideydi yani orada. Arkada beklemesi gereken pozisyonda çok çok ileri gitti oraya. Hani birazcık daha geri açsam top tam tersinin arkasında kalacaktı böyle. Şunu direkt kesmemiz lazım. Şunu da ileri doğru bir atalım. Aa, boost alamadık. Ama hadi canım ya. Bizimkinin çok büyük bir avantajı vardı orada. Şimdi boost'umun olmaması çok büyük bir dezavantaj benim için. Bunu artık bizimkine salıyorum. Biraz terse de olsa atmam gerekiyor bunu. Umarım yemeyiz. Helal. Bayağı zorlu bir pozisyondu. Çıkması lazım. Arkasındayım zaten. Gerçi adamlar da gelmediler. O topu adam kaldırıp eğer double'a gitseydi gol atabilirdi bu arada. Bayağı bayağı riskliydi o. Bizim çocuğun hızlıca girmesi lazım ona. Girmedi. Bunu ben şöyle yapacağım. Boost'um yok. Hala yok. Bu bayağı bir tehlikeli. Direkt şöyle çıkartmamız gerekiyor. Hala boost'um yok. Küçüklerle idare ediyoruz. İşte boost'um olaydı birazcık. Biraz bir şeyler yapabilirdim belki ona. Şunu iyi hesap etmem lazım. Bizimki de çıktı. Allah'tan ki adam ters.
Bizimki de çok double yapmaya başladık. Şu boost'u alayım. Şunu keseyim. Bizimkine doğru gitmesin diye. Şöyle bir tur daha zorladık. Şöyle küçük dokundum. Olmadı. Bizimki kaleye vursa goldü galiba. Tam istediği gibi gelmedi galiba onun da. Yapma canım, top sende ya. Nerelerden dönüyor böyle? Bizimki yetişir diye umut ediyorum. Güzel. İyi yetişti. Bunu yemiş olabiliriz. Ya çok güzel ortada giden bir maçtı. Şurada aslında o topu kontrol edip duvardan da götürebilirdi. Ama resmen adamlara pas gitmek zorunda maalesef ki maalesef kaldı. Yani alma ihtimalimiz yüksekti. Bayağı şanssız da oldu ya. Son pozisyon mesela direkten döndü böyle. İşte bazı maçlarda olmayınca olmuyor, yapacak bir şey yok. Neyse şu an hala şampiyon 2'deyiz. Yani aslında bir eksideyiz ama bir artı bir eksi yapmış olduk gene maçımızda. Şu pingimizin de verdiği bir dezavantajımız da elbette ki var. Adamlar 20 pingle, 40 pingle veya 30 pingle oynuyorlar veya 50 ile oynuyorlar. Biz 140 ile oynuyoruz. Bunun da bir gerçekten ikili toplarda, özellikle aynı anda atladığınız toplarda çok büyük farkı oluyor. Bunu böyle siz pek hissetmiyor olabilirsiniz ama oynayan insan çok fena ciddi şekilde hissediyor. Bunu yüksek pingli arkadaşlarım çok iyi bilirler. Bakalım serimize devam edeceğiz. Bugün kol serisi atacaktım. Kol serisini kolu bağlayamadım. Bluetooth'ta bir sorun oldu. Kabloyu da bir kurulum yapmam gerekiyor. Dedim 2S ile 3S atayım. Sonra kolu ayarladıktan sonra 2S arka, yani 2 tur arka arkaya kol serisi atarım dedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.